yüz elli kişiye yakın onlar çıkarmışlardı.
Şu an Göksun'dayız.
Yukarıdan iki yüz kişiye yakın çıkarmışlar.
Ee, terk edilmiş evler, yan yatmış, efendim çatlamış duvarlar.
Onlar da bine yakın ekipte yerlerdeler. AFAD'ın yedi yüze yakın personeli var. Madenciler var Zonguldak'tan gelen. E, iki bin civarında sayı.
Ee, özellikle e, kuyruk olabildiğince fazla, e, trafik kuyruğu.
Polis arama kurtarma ekipleri, jandarma arama kurtarma ekipleri, AFAD, İ H H,
E, maalesef e, terk edilmiş bir şehir görünümde Göksun.
vatandaşlar, e, görevlileri, AFAD görevlileri, o kadar çok kişi şu anda sahada ki yani topyekun şu anda on günde bir nebze olsun, bir anda olmuyor ama bir nebze
Rabbim böyle bir e, böyle bir şeyi e,
Koç mu?
olsun
Rabbim böyle bir afeti bir daha millete yaşatmasın.
yaralarını sarmaya çalışıyorlar. En azından hem sosyal medyadan hem bölgeden kimileri gidip helikopter buluyor.
E, görülmemiş bir e, durum. E, kimse evinde değil.
Kimileri gördüğünüz az önce offroad gibiydi.
E, nüfus otuz binse otuz bin kişi şu an e, dışarıda.
E, yolda bir yandan da
Gidebilenler gitti. Başka illere, başka şehirlere giderler, gidebilenler gitti.
helikopterler
Gidemeyenler de
Lamba yanıyor evde.
yardım ulaştırmaya yedi kişi aynı yere geldi.
bir yerlerde, e, dışarılarda bir yerlerde kendilerine bir sığınak bulmuş vaziyetteler.
Sayısı.
E, daha Göksun yolun başı.
Ee, dünden daha iyi. İnşallah yarın e, daha iyi olur diye umut ediyoruz.
Maraş'a girmedik. E, ne zaman gireceğiz onu da bilmiyoruz.
Son rakam on altı bin iki yüz yetmiş.
E, Allah'ım e, milletimizi e, korusun.
Kahramanmaraş iki depremde on altı bin yedi yüz yetmiş canı kaybettik maalesef.
E, boyutları, ciddi boyutları var depremin.
Yaralı var.
E, Allah bir daha böyle bir şey göstermesin.
Çok ama maalesef
Milli birlik beraberlik içinde, dayanışma içinde olduğumuzu da görüyorum.
artan
Herkes, herkes, herkes koşturmaca ve bir şeyler yapma telaşında.
on yedi, on iki bin
Kimse yerinde durmuyor. Erzak götürenler, yardım götürenler. Burada ambulans, çok ambulans gelip geçiyor. Çok ambulans.
Tabii şu an yardım sayısı var.
Yani e, hep ambulans sesleriyle, e, siren sesleriyle şu an trafikteyiz.
altı son iki günde
Sanırım enkazdan çıkartılanlar e, hastanelere yetiştirmek için bir telaş var.
ee, bir yandan da o halde uygulamaya çalışmaya başladı.
Evet, durum bu.
Ee, tabii bir yandan da tabii Mehmetçik de e, T S K'da e, otuz dört sahra mutfakta hizmet vermeye başladı.
Ahmet abi soldan mı direkt mi? Buna doğru var ya.
E, şu yol sola veriyorsa soldan, e, eğer direkt e, yol direkt veriyorsa direkt gideceğiz.
Bir yandan da başında ailelerini kurtarmaya çalışıyorlar.
Çünkü tünel tarafı açıksa e, Kahramanmaraş, e, Göksun Kahramanmaraş arasında yapılan tüneller açıksa oradan gideceğiz.
Enkaz altları, ailelerin olduğu yerde arama gece gece
Tüneller kapalıysa düz gideceğiz. Yani e, sanırım e, da tünellerden geçiş var.
var. Kimileri de e, tahliye oldu.
Sorun olacağını sanmıyorum.
Yani
Sola mı veriyor?
Sola bakıyorum abi.
Evet, o zaman, o zaman soldan gideceğiz.
şu anda otuz bin kişi tahliye edildi
Şurası değil mi?
Evet.
farklı yerlerde var.
Buradan, buradan sola doğru, tırlar da oradan geliyor.
Tabii dün akşam bize bir e, bir haber vardı.
Evet, oradan geçeceğiz.
E, bu Hatay cezaevi meselesi. Onunla ilgili dün gece bilgiler geldi. Hatay cezaevinde üç tane mahkum hayatını kaybetmiş.
Kahramanmaraş'a giderken e,
Toplamda on iki kişi de yaralanmış.
tırları çok görüyoruz. Olabildiğince tır var.
Deprem nedeniyle geliştirirken.
Bazı araçların üzerinde de vinçler var, e, iş makineleri var.
Bir diğer cezaevi de Kahramanmaraş'ta e,
Bazı araçlarda su, e, gıda, erzak, e, tırlar, oldukça çok tır var.
Türkoğlu cezaeviydi. Kahramanmaraş Türkoğlu cezaevinde e, isyan çıkmıştı. Onun da videolarını dün akşam yayınlamıştık.
E,
E, başka bir iki isterseniz sahaya gitmeye çalışalım.
trafik e, oldukça yoğun ve yavaş işliyor.
Sahada neler oluyor diye biraz size sahadan bilgiler vermeye çalışayım.
İkinci kat. Burası elektrikli var. Hep lambalar da oluyor.
Bir yandan da tabii az önce e, Nihat Özdemir'de söyledi.
Başka yerde herhalde.
New York'tan, Washington'dan, Boston'dan, e, Kanada'dan, Londra'dan herkes bir şekilde elini taşın altına koyuyor.
Evet, buradan sola dönerek e, Kahramanmaraş'a, e, Göksun'dan ayrılıp Kahramanmaraş'a döndük.
Şu an Los Angeles'ta bulunan Hasan Altıntaş var. Kendisinin bir dil okulu var. E, dil okulunda sağ olsunlar.
Zaten
Onlar da yardımlar
Bu,
herkes zorunlu mu?
toplamışlar. E,
bu zorunlu dönüş
Evet.
Türkiye'ye göndermeye çalışıyorlar.
burası. Demek diğer yol kapalı. E, tüneller daha kısa yol.
E, hem e, San Diego'da hem Los Angeles'ta bir dil okulu var.
Daha güvenli yol.
Sağ olsun e, öğrencilerle birlikte yardım toplamışlar ve
Evet, bir e, yine e, vinç, kepçe e, yardım için gidiyor, iş makinesi.
herkes aslında sadece e, yurt dışında yaşayan Türkler değil, dünyanın birçok yerinden yardım yağıyor. Kimi başbakanlar maaşlarını e, veriyor, kimileri yardım kampanyaları düzenliyor. E, son yüz yılda dünyanın gördüğü en büyük afetlerden birisi. E, Türkiye'nin de özellikle e, doksan dokuz Marmara depreminden sonra e, yaşadığı en büyük, son elli altmış yılın hatta yüz yılın yaşadığı en büyük sıkıntılardan birisi.
Bütün apartmanlar boş.
E, Güneydoğu depremi, Maraş merkezli, üst üste olan, e, anında yaşanmış üç deprem.
Bütün binalar boş. Ee, ister e, yıkılsın ister yıkılmasın.
Zor, zor zamanlardan geçiyoruz.
Her bina terk edilmiş. Yani bir e, vatandaş gidip de benim evim hasar gördü, size sığınabilir miyim diyeceği bir bina yok.
İnsanların e, yok Türkiye'de, hiçbir yerde e,
Ee, öyle bir durum var yani. O yüzden de şehirlerin benim de tahminime göre e, yeniden inşa edilmesi gündeme gelmesi lazım.
saatlerce yayın yapıyoruz ama insanlarla konuştuğumuzda da kimsenin bir şeyi yok.
Yani ilçelerin, ilçelerin, şehirlerin yeniden inşa edilmesi gündeme gündeme gelebilir.
Herkes elini taşın altına koymaya çalışıyor. E, mobilya firmalarından holdinglere, taşımacılardan işte yemek yapan aşçılara, e, madencilerden
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
e, elbise üretenlere, Moeve şirketine, e,
Dualarınızı bekliyorum. Kahramanmaraş'tan selamlar.